Elif, kızım iyi misin? Ha? Yoruldun tabii. Gel, gel şöyle biraz otur. Hı? İyi misin kızım? Çok yordun kendini, gel.
Elif'ciğim ne oldu? Ağrıların mı var?
Ha? İyi misin kızım?
Tamam bir hastaneye götürelim, kontrol ettirelim. Sakin ol.
Su vereyim mi? Ha? Sana risk almayalım dedik. Bu Ayşe'nin sözüne güvendik, buraya geldik. Ne olacak şimdi?
Bağırma, kızı da panikleteceksin. Tamam, bir şey yok.
Tamam, tamam.
Hastaneye götüreceğim, bir kontrollerini... Ya bana güvenir misin?
Tamam, tamam, peki.
Hastane hemen şurası. Ben bir götüreceğim, bir kontrollerini yaptıracağım. Sen git Ayşe'nin yanına, ters bir şey olduğunu anlamasın.
Tamam, tamam hadi tamam.
Hadi.
Hadi canım.
Gel, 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 gel. Hoppa, yok bir şey. Tamam.
Beni haberdar edin, tamam mı?
Panik olma. Bir şey yok. Gel canım benim, gel, merak etme, bir şey yok.
Sinan,
Heh.
senin kardeşin babandan da hızlı çıktı. Baksana.
Ne kardeşi ne hızlısı.
Hoş geldin Ferit.
Hoş bulduk yenge.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Tanem, üniversite arkadaşım.
Öyle mi? Çok memnun oldum.
Ben de.
Bak yeriniz abinlerin yanında şu masada. Geçin hadi.
Abim. Tanışıyorsunuz zaten. Tanem üniversiteden hatırlıyorsun. Yengem Leman. Yeğenim canım Mügem. Tanem.
Merhaba. Memnun oldum.
Davetsiz misafir kabul ediyor musunuz bilmiyorum ama ben bunu Zeytin için getirdim.
Öyle mi? Hiç gerek yoktu, zahmet etmişsin.
Yıllar önce ben de böyle sünnet olurken yine toplu bir sünnetti. Azade Sancakzade'nin meşhur hayır işlerinden. Herkese hediye gelirdi. Benim kimsem olmadığı için bana hediye gelmezdi tabii. İnsan bunları düşününce ben de Zeytin'e hediye almak istedim.
Zeytin orada.
Aman dur. Merhaba Ayşe, nasılsın?
Ne var ya? İyiyim Yaman, sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Hoş geldin.
Sana hediye getirdim.
İyi misin? Aa, çok güzel. Çok güzel yakışmış sana kıyafetin. Ha? Aa, sen maviyi seçtin.
Elif'i göremedim. Nerede?
Sıkılmış Mirza ile hava almaya çıktı.
Tamam.
Ayşe merhaba. Tanem ablası. İşte Zeytin bizim konağımızın yakışıklısı.
Merhaba.
Bak bunu sana aldım.
Al bakalım.
Korkuyor musun? Aramızda kalsın. Çocukken ben de korkmuştum.
Ben kendime bir şeyler alacağım içecek. Sen de ister misin?
Sağ ol Tanem, sen keyfine bak. Ee, merak etmiyor musun ne aldığımı? Ha? Bak. Ayıcık.
Tanem diye bir isim mi olur ya? Sevgilim der gibi.
Söyleyelim, beğenmediysen değiştirsin ismini.
Hayır, kısmetini kapatıyor. Herkes sizi sevgili sanıyor. Gerçi kısmet bu. Senin tanen olur belki bir gün.
Ayşe saçmalama. Kız benim üniversiteden arkadaşım diyorum. Şimdi de müvekkilim oldu.
Müvekkilini de sünnet düğününe getirmeyen avukat ne bileyim yani. Komik mi? Niye gülüyorsun? Sırf beni kıskandırmak için getirdin değil mi bu kızı buraya?
Kendini fazla mı önemsiyorsun acaba?
Pardon ya. Alışkınsın sen düğünlere kız bulup getirmeye.
Kırıcı oluyorsun ama. Ayıp ediyorsun. Edilecek laf mı bu şimdi? Belli oldu, çok kıskandın sen.
Kıskanmadım.
Hı.
Anlatmak istediğim şey şu. Biz daha yeni ayrıldık ve sen hemen yeni bir kız bulup koluna takıp ailenin bulunduğu ortama getirdin. Bu bana saygısızlık. Benim hatırama saygısızlık.
Ben sana saygısızlık yapmadım. Kimseyi koluma takmadım. Arkadaşım o benim, arkadaşım. Senin gibi arabada baş başa yolculuk yapmadım ben.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Sakin ol biraz, sakin. Herkes bize bakıyor.
Sakinim ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.